Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Görevleri yapmaya gidiyorum. Hemen kim bastı? <coughs> Şöyle bakayım. Ne var? İngilizcem yok benim. Herkes oyunu mu veriyor? Hadi herkes yapsın. Ne gitti? Aa, bu gitti. Imposter mı? Hala bir imposter var. Hemen bulunur mu? Sen git onu yap. Bir şey yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başka görev var. Gezelim bir. Skinimi yapmadım. Zaman kalmadı. Hemen şikayet ettim. Ölü bulunmuş orada. Herkes gebermiş lan. 7 kişi ölmüş.
Herkes oyunu versin. Ben şuna veriyorum. Niye bana verdiniz? Hayır. Ben impostor değilim ya. Şaşkınlar. Neyse. Ben bakayım neler var, kimler. Bakayım kimler ölmüş. Aa, sen de mi? Bayağı ölü var. Şu yeşilden korkuyorum. Siz gidin bir bakayım. Her yerde hayalet var. Nereye? Ben görev yapacağım. Nasıl bir görev? Gideyim. Bir görev yaptım yap. Şimdi hangi görev? Ben kendim görev bulacağım. Heh. Gene biri ölmüş. Keşke oy verebilsem. Kesin şu yeşilli. Yeşilliye. Yeşilliye verin oy. Bunlar chatte konuşuyor. Of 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 of. Herkes versin pembeli. Kırmızı.
Aha, süre bitecek de. Bitiyorsa bitsin. Bu nedir ya? Skin'i yapamadım zaten. Bitiyor. Oyunu ver. İyi. Aa. Doktor gitti. Bakalım o mu imposter? Hayır. O değil. Nereye izliyorsun? En son tam bunu yapacaktım. Ana tek de yaptım bu görevi. Benzin deposunu alayım. Kim niye düğmeye bastınız? Aa, bu ölmüş. Kesin şu yeşillidir. Vallahi yeşilli. Yeşilli. Bence hep yeşilli. Yeşilli de ölecek. Yeşilliye verin, yeşilli. Sen de ver. Sen de ver, 110 saniye beklemeyelim. Heh, heh, yeşilli gitti. Kesin bu imposterdır. Yeah, bak bildim. Biz kazandık bir daha. Aa, yeni başladım oyuna. Exit game değil. Hayır. Bir daha oyuna girecek. Hemen şuna gir. Dolmuş ola. Selamünaleyküm. Benim rengim bu. Bu. Hayır bu. Bu. Ne olsun bu yok. Bu. Bu. Bu.
Lan rengime ne oldu? Ne kapmışlar? Hı. Tamam. Pantolon. Bu. Neyse yeşil yapmayacağım. Bu. Niye olmuyor? Hı. Sonunda. Aa, daha yapacaktım. Neyse. Gene katil değiliz. Ben neyim ki? Neyse. Düğmeye basmayın ha. Düğmeye basma. Git. Ya bir dur ya. Ne oldu? Buna verdim. Ben şu anlık öylesine veriyorum. Boş ver. Kimler vermedi? O herkes pembeye verdi. Niye? Niye herkes ona verdi? Hiç bilmiyorum. Hep birazcık verdi, birazcık verdi. Kim düğmeye bastı gene?
Oho, bu iş böyle bitmez ki. Oho, ben sıkıldım. Bir tek ben vermemişim. Kendime vereceğim. Şaka. Herkes yeşilliğe verdi. Gidiyor yeşilli yeşilli ölüyor. Niye? Zıplaya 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 zıplaya. Gidiyorum. Abone olmayı, bağlantı toplamayı ve bildirim zilini ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ah! Şikayet. Şikayet, şikayet. Ne oluyor? Ben hemen vereceğim. Hadi herkes versin. Niye herkes bana verdi? Çek. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay.